Her birimiz manevi bilgilerle dolu, adeta bir okyanusun içinde yolumuzu bulmaya çalışıyoruz, değil mi? Peki bu kadar çok mesaj varken, bu kadar çok ses varken, hangisinin gerçekten ilahi bir kaynaktan geldiğini nasıl ayırt edebiliriz? İşte bu incelememizde bu kadim sorunun cevabını arayan harika bir rehbere dalıyoruz. İşte kilit soru bu. Bu soru bugün ele alacağımız metnin tam da merkezinde yer alıyor. Kaynak metin bize bu karmaşık görünen dünyada yolumuzu bulmamızı sağlayacak iki kere temel araç sunuyor. Hazırsanız gelin bunlardan ilkiyle başlayalım. Evet, ilk aracımızın adı ezgi. Ama durun, aklınıza hemen bildiğimiz müzikal bir melodi gelmesin. Bu çok daha derin bir şey. Bu, hakikatin kendine has adeta hissedilir bir titreşimi. Yani bu ezgi kulakla duyulan bir ses değil, kesinlikle daha çok kalple hissedilen bir şey. Metne göre bu ezgi ancak kalbimiz sevgi ve inançla doluyken algılayabildiğimiz hakikatin bir tür manevi yankısı gibi. Şöyle düşünün, zihnin o bitmek bilmeyen gürültüsünü biraz kısıp kalbin sesini açtığımızda ortaya çıkıyor. Bu ezgi adeta bir doğruluk testi gibi çalışıyor. Metin diyor ki, eğer dinlediğiniz mesajdan şüphe duyarsınız veya kalbiniz yok bu değil derse o ilahi ezgi anında kaybolurmuş. Puf gidiyor. Yani konuşan kişinin ne kadar akıcı olduğu, hitabetinin ne kadar güçlü olduğu falan önemli değil. Önemli olan mesajın özündeki o ilahi tını. Ve en kritik nokta da bu. Şüphe anında yok olması onu inanılmaz güçlü bir test aracı yapıyor.
Ama durun, hepsi bu kadar değil. Kaynak metne göre ezgi tek başına yeterli olmuyor. İşte tam bu noktada ikinci ve onu tamamlayan aracımız devreye giriyor, sezgi. Yani kalbin kendi içsel bilgeliği. Peki ama bu sezgi tam olarak ne ve nasıl çalışıyor?
Metin, sezgiyi kalbimizin en derinliklerinde bulunan, gelen bilgiyi anında hisseden bir yetenek olarak tanımlıyor. Yani bu oturup üzerine düşündüğünüz entelektüel bir analiz değil, tamamen hislere dayalı bir zeka. Kalbinizin size, evet bu doğru ya da hayır burada bir sıkıntı var deme şekli.
Ve işte tüm meselenin kilit noktası bu cümle, metnin en can alıcı ifadelerinden biri. Ezgi, yani dışarıdan gelen mesajın ilahi tınısı ve sezgi, yani sizin içsel onayınız, bunlar birbirinden ayrılamaz bir bütün. Bir olmadan diğeri hep eksik kalır. Peki tamam, güzel de bu sezgiyi pratikte nasıl kullanacağız? Kaynak bize çok net yönergeler veriyor aslında. Bir mesajı dinlerken odağınızı kalbinize getirin. Orada ne oluyor? Bir sıkışma mı var, bir huzursuzluk mu hissediyorsunuz? Yoksa tam tersi derin bir sükunet ve onaylanma hissi mi var? İşte bu hisler sezginizin sizinle konuşma şekli. Ve bu yöntem daha önce hiç duymadığınız bir bilgiyle karşılaştığınızda bile size yol gösterebilir.
Tam oh be çözümü buldum derken metin bize çok önemli bir uyarıda bulunuyor. Diyor ki, dikkat et, her parlayan şey altın değildir. Yani aldatmacanın da kendine ait bir sesi, bir melodisi olabilir.
Yani bir mesajın çok etkileyici, çok çekici bir ezgisi olması, onun otomatik olarak ilahi bir kaynaktan geldiği anlamına gelmiyor. Metin, karanlık tarafında bu yöntemi gayet iyi bildiğini ve insanları yanıltmak, aralarına nifak yani anlaşmazlık ve ayrılık sokmak için bu melodiyi taklit edebileceğini söylüyor. Bu işleri biraz daha karmaşıklaştırıyor, öyle değil mi? Peki bu ikisini birbirinden nasıl ayırt edeceğiz? İşte bu tablo durumu harika bir şekilde özetliyor. Bakın, gerçek ezgi, kalbinizin sezgisiyle onaylandığında size huzur ve netlik verir. Ama aldatmacanın ezgisi, içinizde bir çatışma, bir sıkıntı, bir huzursuzluk yaratır. Amacı birleştirmek değil, bölmektir. Ve en önemlisi, gerçek ezgi şüpheye dayanamaz, kaybolur. Sahte ezgi ise tam tersine, şüphelerinizden ve güvensizliklerinizden beslenerek sizi daha da büyük bir karmaşaya sürükler. İşte metin, tüm bu bilgileri bir araya getirerek bize nihai bir araç sunuyor. Ezgi ve sezgiyi birleştirdiğimizde ortaya çıkan o güçlü metafor, kalp pusulası. Evet, işte bu. Bu pusula, manevi dünyada yönünüzü bulmanızı sağlayan kişisel anahtarınız. Dışarıdan gelen mesajın rezonansını, yani ezgiyi ve sizin içsel hislerinizi, yani sezgiyi bir araya getirerek çalışıyor. Birini diğeriyle teyit etmenizi, doğrulamanızı sağlıyor.
Peki bu pusulayı nasıl kullanacağız? Aslında adımları oldukça basit. bir. Zihni susturup kalbe odaklanın. iki. Mesajdaki o ilahi tınıyı, ezgiyi hissetmeye çalışın. üç. Eş zamanlı olarak içinizdeki hislere kulak verin. Huzur mu var, huzursuzluk mu? Ve dört. Uyum arayın. Gerçekten ilahi bir mesaj hem dışsal olarak doğru tınlamalı hem de içsel olarak size huzur vermeli. Eğer bu ikisinden biri bile eksikse metne göre çok dikkatli olmanız gerekiyor.
Metnin en güzel yanlarından birine biliyor musunuz? Bu pusulanın sadece mistik konular için olmadığını, hayatın her alanında kullanabileceğimiz kıymetli bir hediye olduğunu vurgulaması. Vereceğimiz kararlarda, kuracağımız ilişkilerde, yani hayatın tüm yol ayrımlarında bize rehberlik edebilecek muazzam bir araç bu. Ve ne kadar çok kullanırsanız o kadar keskinleşiyor, o kadar hassaslaşıyor. Bu kaynak metnin analizi bize en güvenilir rehberin aslında her zaman kendi içimizde olduğunu hatırlatıyor. Dışarıdaki onca sese kulak verirken içerideki o sessiz ama bilge hislerimizi asla göz ardı etmememiz gerektiğini gösteriyor. O halde tüm bu bilgilerin ışığında bir anlığına durup kendinize sorun. Sizin kalp pusulanız tam şu anda bugün size ne fısıldıyor?